Herkese merhaba. Sevgili arkadaşlar, bir önceki videomuz elmaslık ünvanıydı. Şimdi sıra as başkanlıkta. Artık kademe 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 sultanlığa doğru gidiyoruz. As başkanlık şirkette çok çok önemli bir ünvanlardan bir tanesi. As, elmas ve as başkanlık ünvanlarına ortalama ilk yüz arasına girebiliyorsunuz. Farmaside üç milyon üyesi olan bir, doğrudan satış sektöründe olan bir firma ve siz bu üç milyon kişinin içerisinde ilk yüze girebilirsiniz. Doğru takımınızı kurun, doğru şekilde yönlendirin, sponsorunuzdan destek alarak siz de artık iyi bir sponsorsunuz artık elmas ünvanına gelene kadar. Ürünleri iyi tanıyın, fiyatları iyi bilin, doğru tavsiye edin, doğru anlatın. Siz de bu ünvanları elde edin arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, as başkanlıkta sistem biraz değişiyor. Şimdi şöyle, bugüne kadar iki koldan başlayıp altınlıkta alt dört, sekiz, on iki dedik. Şimdi as başkanlıkta on altı tane kol yapmanız lazım. Ya ben nasıl yapacağım bu kolları? Zaten on iki yaptığınızda ekstra bir dört kol daha çıkarttığınızda as başkanlık anlamında bir başarıyı elde etmiş oluyorsunuz. Burada as başkanlıkta ne kazanıyorsunuz? Ortalama e, brütte yüz elli bin T L gibi bir rakam kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüz elli bin T L'nin tabii ki biliyorsunuz daha önceki videolarımızda hep söylüyoruz. K D V ve stopaj hariç. Eğer vergi mükellefi iseniz evet K D V stopajlarla da bu primleri elde edebilirsiniz. As başkanlıkta ekstra şirket size diyor ki ya sevgili arkadaşım ben sana yüz elli bin lira gibi bir para kazandırıyorum. Ekstra yetmedi bir de yüz yetmiş beş bin T L bonus veriyorum. Bu bonusları şirketimiz on iki ay boyunca aylık dilimlerde bölüp o şekilde ödemesini yapıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar as başkanlık, başkanlık ve sultanlık kategorilerinde bir puanlama sistemi var. Yani tabloyu açıp baktığınızda yeni olan bir üye ya bakıyor ya bir rakam var burada. Nedir arkadaş? yüz elli bin, üç yüz bin, beş yüz bin bunlar doğru mu değil mi? Sevgili arkadaşlar şu anda farmaside Sultan Direktör, e, Sultan ünvanında olan birkaç arkadaşımız var. Başkanlıkta altı yedi tane arkadaşımız var. As başkanlıkta da yirmiye üstünde e, ünvan var. Ve iki bin yirmi birin sonunda bu sayılar ikiye, üçe belki beşe katlanacak. Çünkü farmasi doğrudan satış sektöründe şu anda Türkiye'de bir numara, en çok ürün gamına sahip, en çok lojistik firmalarıyla çalışan bir firma ve e, en iyi eğitimleri veren firmalardan bir tanesi. Sevgili arkadaşlar bu otuz beş puan nedir? Bu otuz beş puan e, şöyle bir detaylandırma yapıyoruz. Diyor ki sizin altınızda on altı tane kol var. Evet bunların hepsi müdür oldu. Ama diyor sen diyor bu arkadaşları da büyütürsen ben sana buradan bir puan vereceğim diyor.
Mesela benim ilk kolum müdür, ikinci kolum altın, üçüncü kolum platin, belki dördüncü kolum zümrüt. Çünkü her seviye bir olmayabilir. Keşke hepsi, hepsi elmas olsa. Bu sefer daha fazla puan kazanmış olursunuz. Sevgili arkadaşlar, As Başkanlık programında otuz beş puanı nasıl topluyoruz? Bunun e, detaylı olarak ekrana yansıtalım. Bunları size gösterelim. Tek tek anlatmayalım. Ekranda bunları izleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuz başkanlık ünvanı. Ee, bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Saygı ve sevgilerimizle. Hoşça kalın.